Sayın Başkanımızdan eğer uygun görülürse Kütahya'mızın menfaati adına bir istirhamda bulunacağım. 2004 yılında da ben belediye başkanı adayıydım. O zaman tüm belediye başkanı adaylarımızı gazeteciler cemiyetimiz ve gazeteci camiası bir araya getirip Kütahya'nın sorunlarını ve projelerini tartıştırmıştı. Eğer Mart ayı içerisinde bu platform oluşturulur da Kütahyalı hemşehrilerimizin huzurunda, çünkü arkamızdan herkes mikrofonu eline aldığı zaman yüz yüze geldiğimizde söyleyemeyeceğimiz ve hoş olmayan sözler çıkıyor. Bence yüz yüze gelelim, bir platformda bu yerel medya belediye başkan adaylarımızın tamamını davet etsin. Ne söyleyeceksek yüzümüze söyleyelim. Onun için benim istirhamım budur. Bunu gerçekleştirebilirsek Kütahya'mız bundan çok büyük istifade eder. Hepimizin fikirleri Kütahya'mız içindir ve birbirimizle yarışmalıyız.